Herkese merhabalar. Tüm şampiyonları oynadım. Serinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümün de ilk şampiyonu Lifeline.
Might be something good.
Lifeline kısmını biraz kısa tutacağım.
Let's explore this way. Never mind.
Çok uzun tutmayacağım. Çünkü şampiyonun çok bir olayı yok. Oyunda da en geri kalmış şampiyon. Uzun zamandır da Apex PC tarafında değiştirilmesi isteniyordu şampiyonu ama.
Just say the word, and I'll call in a care package full of defensive gear. Firing!
Kanka buraya. Lan bırak onu.
Enemy down.
Adama bak. Yam yam gibi geldi ya.
Thing, it's not us.
Ne aldın sen bakayım oradan? Loot çekti bir de. Utanmadan. Anam yan geldi.
Reloading. Listen up, I'm getting shot at. Enemies down.
Oh.
Health drone if you need it.
Şunu ben finishleyeyim.
Beginning ring countdown.
Gidiyorduk vallahi billahi gidiyorduk. Octane'in kankası. Güzel. Gel starı bana ver abi. Dikkat dikkat dikkat. Bir üst kata bakacağım. Hayda oldu mu şimdi bu ya?
Go right here. Got some of them down.
Geliyorum kanka. Kanka dayan.
Whole squad down. I've got you.
Bakın pasif böyle.
Shields up.
Biz değil. Drone'umuz kaldırıyor ve önde bir tane hasar korucu kalkan koyuyor.
Reloading.
O gayet ideal oluyor bu arada. Aha adam arkaya geçti. Gel buraya. Kanka. Kanka gel buraya.
Reloading. Knocked a few down. Enemy taken out.
Arkada geliyor.
Shooting. Knocked a few down.
Bu da kendini yenilemeye çalışıyor. Dur. Oh, dur yeteneklerinden bahsedeceğim. Şu aksiyon bir dursun. Pasifini gördünüz. Zaten bir pasifi şampiyonu. Geliyor. Şunu bitirmem lazım hemen. Abi mermi lazım bu arada. Star'ı çok sevmiyorum. Takımı kurtarmam lazım. Mermi ver. Ne var sende? Ne var sende? Çok iyi. Bu güzel oldu. De mermisi yok.
Reloading.
Ayda kötü oldu. Vazgeçtim. Kötü oldu. Geleceğim, bekleyin. 2-3 mermi. Heh. Ver abi, ver mermi. Ver, mermi ver.
Reloading. Contact hostile. Listen up, I'm getting some of them down.
Arka geliyor.
Respawn beacon here. Reloading. Listen up, I'm getting shot at. I've got some hits on me.
Void'u aldı beni.
Reloading.
Tabii yenilelim.
Just giving my shields a recharge.
Ya drone'umuz çok etkili değil. Taktiksel yeteneği gerçekten çok kötü. Bir şampiyonun pasifi iyi. Pasif yeteneği gerçekten iyi şampiyonun.
Enemy killed. Respawn beacon here.
Ama maalesef ki taktiksel yeteneği gerçekten kötü.
Just giving my shields a recharge.
Bekleme süresi çok uzun bakın. Hani 60 saniyeyle başlıyor. Yerde
Doc will keep on reviving you, even if I have to go.
20 saniye kalıyor ama sonrasında 40 saniye bekleme süresi oluyor.
I've got another taking fire. Fire. Reloading. Knock a few down.
Oh. Diğer kankası geliyor yalnız. Ufak bir yenilemem lazım.
Just giving my shields a recharge.
Arkada bana vuruyor. Gayet iyi abi.
Fire. Just giving my shields a recharge.
Gelen gelene bir daha geliyor.
Warning, ring movement in progress.
Enemy killed. Go on now, say hello.
Geldi.
Reloaded.
Package being delivered.
Bakın pasifim açık yetenek ağacında.
Looks like a care package is coming in.
Drone beni normal takip ediyor ama hani o kadar kopuyor ki.
Big things in that. I'm spotted. Taking fire. Knock a few down. Enemy taken out.
Nice work, be proud.
Abi sistem göremiyorum. Digital da yok elimizde. Mermiye çekmem lazım hemen. Aha.
Listen up, I'm getting shot coming in. Some of them down.
Bunlar bot zaten de. Arka inşaat var. Arka inşaat geliyor. Geliyor.
Replicator being delivered.
Geldi. Arka taraf geliyor.
Recharging my shields.
Arka taraf biraz sıkıntı olabilir.
Go on now, say hello.
Gel abi.
Fire! Listen up, I'm getting shot at.
Okey, iyiyiz gibi.
Just giving my shields a recharge.
Aha önüm geldi.
Take you down.
Bir daha geldi.
Hostile right here. Spotted. Just giving my shields a recharge.
Tamam iyiyiz. 15 kill ne abi? <laughs> Lifeline'ı kısa tutacaktım bir de ya. Vallahi billahi. Abi olaya gel.
Reload. Evo shield here. Level 3.
Gidip şu takımı kaldırayım. O sırada hemen yeteneklerden de hızlıca bahsedeceğim sizlere. Kaldığımız yerden. Bir pasifi şampiyonun gördünüz zaten. Ben değil drone'um kaldırıyor ve önüne bir tane kalkan açıyor. O kalkan çok önemli. Önden gelen hasarı tamamen engelliyor. Oyun yapabiliyorsunuz arkasında, sağında, solunda. Gayet ideal bir pasif.
Keşke yeteneği, taktiksel yeteneği ve ultisi de iyi olsaydı şampiyonun. O zaman oynanabilirdi. Hani takım şampiyon ama takımda bile tercih edilmiyor. Oyundaki en geri kalmış şampiyon kendisi. Biraz sıkıntılı yani. Uzun zamandır PC tarafında değiştirilmesi isteniyor ama hala bir ses yok. Sadece yetenekleriyle oynuyorlar işte. Kalkanı bir ara nerflenmişti kalkanı diye hatırlıyorum.
My ultimate's ready to go, brethren. Just say the word, and I'll call in a care package full of defensive gear.
Can vermesi yükseltilmişti falan filan. Ultisini de şöyle göstereyim.
Calling in a lifeline package.
Bir tane sadece drop çağırıyor ve drop'tan silah çıkmıyor. Geri kalan her şey çıkabiliyor. Sarı eşyalar, kask olsun, yelek vesaire. Ama silah vermiyor. Ve bekleme süresi çok uzun. Uzun doluyor ultisi.
Care package over here.
Gelin alın abi buradan. Lazım olan bir şey varsa. Buradan loot dolu. Her şeyi doya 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 alın abi. Drone'u şöyle atıyoruz ortaya.
Go on now, say hello.
Menzili çok kısa. Azıcık uzaklaştığınızda kopuyor. Bende yetenek ağacında pasif açık. Kırmızı, ilk kırmızı. Beni takip ediyor drone ama onda bile çok yavaş. Azıcık ilerlediğimde kopuyor direkt. Takip etmiyor. Ve çok az can basıyor. Ayrıca düşman da yanına geldiğinde düşmana da can basıyor. Hani öyle bir olayı var. Keşke can basarken kalkan da verse. Ayrıca otomatikman seni takip etse. Kopmasa kolay kolay. O zaman biraz daha iş yapabilirdi. Ve bekleme süresi çok uzun. 60 saniye bekleme süresi var. Yerde 20 saniye kalıyor ve 40 saniye bekleme süresi oluyor o zaman bittiğinde. Hani sıkıntılı bir şampiyon. Ayda bire. Geldim abi. Ne oldu?
Taking fire.
Ha ne oluyor la? Oğlum çok fena karıştı buraya. Ben bir yenilemem lazım. Birden ne oldu anlamadım.
There is another squad. They are attacking.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Aha, biri de yanımda. Geliyorum, geliyorum. Ben kaldıracağım seni.
Reload. Setting shield, healing ya. Setting shield, healing ya. Spotted, taking fire. Enemy down. That's a target. Deploying health drone.
Uf, üst üste geliyorlar.
Reloaded.
Mermi sıkıntımız var şu an.
I got you, shield.
Bakın yine kaldırıyor kalkanımız.
Knock a few down.
Subject spotted here.
Good looking up. Good looking up.
Mermi büyük sıkıntı şu an. Mermi çekmem lazım.
Extended lifeline here.
Biraz çektim.
Level 2.
Firing. Down. Net.
Gel abi gel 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 gel.
Shield
Gel. Yemin ederim üst üste geliyorlar. Eleman afişi nerede burada? Göremiyorum.
Just see the respawn beacon here.
Kurtardık. Pasiften dolayı devamlı kaldırabiliyoruz drone'umuzda. Hani bir süresi yok. Adam düştü mü abi git kaldır.
Evo shield here.
Düştü mü git kaldır.
Level 3.
Pek bir sorun olmuyor. Önüne kalkan açıldığı için devamlı <laughs> kalkan açılıyor hani düştüğünde. O kalkanın arkasında oyun yapabiliyoruz. 20 kill, neredeyse 5000 hasar. Lifeline'ı hiç sevmem. Bu seri olmasa asla oynamazdım. Sevdiğim bir şampiyon değil kendisi.
Just giving my shield.
Aha. Tamam geliyorum. Elemanı kaldırıp geliyorum. <clears throat> Bizimki ölüyor. Sniper var bir tane. Elemana bayağı çaktı.
Extra supplies over here.
Bir dakika şöyle yapacağım arkadaş için. Ultiyi buraya kullanacağım. İndiği gibi benim ultiyi alsın.
I'm spotted, taking fire.
Taking fire.
Gel.
My ultimate's ready to go, brethren.
Gel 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 gel. Gel. Lan mesafe. Buraya da atmıyor.
Calling in a lifeline package.
Gel gel. Ultiyi al gel.
Hostile right here.
Yaklaşacağım biraz. Uzun menzil silahım yok çünkü.
Reloaded. Enemy down. Enemy killed.
Kendini kaldırıyor. Güzel. Bloodhound ölmedi. İyi. Adam yeter artık ya.
Down to kill.
Vallahi üçüncü ölecekti.
Extended sniper mag here. Level 3.
İyi, durumunu da almış. Bak burada var. Burada gel gel. Nasıl alan çok vuracak.
Fire! I'm spotted, taking fire.
GG.
That was the last one in the squad.
Güzeldi. Güzeldi. Uzun oldu Lifeline tarafı. Gerçekten kısa tutacaktım. Bir 5 dakika kadar. Ama fightlar çok uzun sürdü. Güzel winledik. 22 kill ve 5500 hasar. Gayet iyiydi. Şöyle hızlıca bir artık diğer şampiyona geçiş yapalım. Evet, serimizin bir diğer şampiyonu Octane. Oyundaki en popüler şampiyonlardan biri. Çoğu kişi de bu şampiyonu çok sever. Hele ki yeniyseniz, oyuna yeni başladıysanız kesinlikle tavsiye ederim. Güzel bir şampiyondur. Çok zor değildir. Her şeyle işe yarar. Etkili bir şampiyon.
I'll heal up in no time.
Animasyonu çok hızlı. Yeteneğinden dolayı ekstra hız kazanıyor.
Stock here. Level 3.
Atik bir şampiyon. Kesinlikle yeniyseniz tavsiye ederim. Aynı şekilde işte Bangalore gibi, Wraith gibi küçük hitbox'a sahip atik bir şampiyon. Rahatlıkla bence oynayabilirsiniz bu şampiyonu yeni başladıysanız. Şöyle bir hemen hızlıca bir lootumuzu yapalım. Ben yeteneklerinden de bahsedeyim bu arada.
Round 1. Beginning ring countdown.
Pasifi Octane canı gittiğinde belli bir süre sonra, birkaç saniye sonra kendi kendine canını yeniler. Can yenileme pasifi var. Böyle basit, sade bir pasif.
Shield battery here.
Medkit here.
Şunu bir alalım. Bu arada tarandık.
Adios, cargo bot. Hola, high tier loot. Found an extended energy mag here.
Neyimiz var? Güzel.
Level 3. Going in! Ah!
Lan nasıl ölmedin sen?
Down that one.
Oha.
Marking our surroundings.
Charging shields.
Gelenler var.
Come on.
Bakın şimdi canını yeniliyor. Bakın ufak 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 kendi kendine canını yeniliyor. Böyle bir özelliği var pasifin.
Ultimate's ready to go. Reloading.
They are attacking.
Geliyorum.
Another squad is attacking us.
Aha başkası geldi. Lan öl öl. Tövbe tövbe ya.
Contact.
What's next?
Biz kalkanımızı dolduralım. Canımız kendinden yeniliyor zaten. Onunla uğraşmıyoruz.
Contact.
Ufak dolduruyor ama en azından dolduruyor yani. Hiç yoktan iyidir. Aha birini kaldırıyor. Birini kaldırdı bu arada.
I took down a whole village.
Taktiksel yeteneği böyle hızlanıyoruz. Bayağı bir hem de.
Give my shield a recharge.
Ha, bunda da mermi yok.
And they're not here to sell me chickens.
Taking a med kit.
Diğeri daha geldi. Hemen kalkan dolduralım.
Taking a moment to recharge my shield.
Canımız kendinden yenilensin.
Shields a recharge.
Taktiksel yeteneği çok iyidir. Octane'i Octane yapan yetenek zaten.
Battling the enemy attack. I took an enemy's life.
You see that? Another squad is attacking us.
Firing. Reloading.
And they're not here to sell me chickens.
Arka var.
Another squad is attacking us.
Aha karta takıldı.
Whole squad ate my dust.
Karakter takıldı kaldı.
Let's do that again.
Lul.
Taking fire.
30 seconds remain. Safety is an extended light mag.
Reloading.
Ooh, that's got a kick.
Ultimate's off cooldown. Who wants to see it rain?
Nereye kaçtı? Arkadan sıkıyordu bana. Yanım.
Recharging my shields.
Mermi var mı bunlarda? Var.
Reloading.
10 seconds. The ring is...
Throwing jump pad. They're not getting much off from that.
Taken out. I like what I see.
Kaçtı mı cidden o? Yo burada.
Taking a med kit.
Buradalar buradalar.
See that?
Düş artık düş.
A whole village. Care package.
Giving my shields a recharge.
Wraith var yanında. Kaldıracak kankasını. Acil yenilenmemiz lazım.
Ah, this is taking too long.
Mermi sıkıntımız yok, tamam. Oraya rushlayacağım. Wraith var orada.
Reloading.
Kaldırdı.
I took down a whole village.
Kanka nerede?
Like flies.
GG. Güzel. Aldık.
Calling upon nature's strength.
<laughs> Bu da ulti basıp geliyor.
Charging up my shields.
Bitti bitti kardeş, bitti.
All Father my sight.
Tamamdır, aldık. Ultisi böyle.
Replicator being delivered.
Rampa bırakıyoruz. Çok rahat doluyor ultisi. Güzel bir yetenektir. Çok severim ultiyi.
Ultimate ready to go.
Ben uçan kaçan böyle seri, atik, hızlı bir şampiyon. Aha. Bir arkadaşını kaldırdı. Uçak nerede?
Marking our surroundings.
Uçak sesi alıyorum da uçağı göremedim. Bura değil. Ha, üst taraf. Bura bura. Şuradan.
We could check out here.
Kankasını kaldırdı.
Hit the ejector. Oh, no, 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 no.
Burada. Aha, içeride.
Reloading.
Octane bu arkadaştı. Seni kim kaldırdı? Kanka nerede senin? Adam yalnız bıraktın kaldırıp ya. Hiç düşünmüyor musun uçak sesini duyar gelir diye? Aha.
This was not with us. Another one.
Okey. Üçüncünüz nerede abi? Üçüncü de orada. Şunu finishleyelim.
Hostile right here.
Geldi.
I took down a whole village.
Okey.
I'm good at this. With a level 4 helmet, my abilities will charge almost as fast as me.
O kadar yakına girdi ki. Jiroskopu 2-3 kere <laughs> sağa sola çevirmem gerekti devamlı. Aha, bizimkini indirmiş.
Can't believe I'm standing still. You're lucky I like you.
Güzel güzel.
It wasn't my time.
Octane aksiyonu fazlasıyla sever.
Taking a moment to heal.
Bayağı hem de. Aksiyon varsa Octane oradadır yani. Çok sever aksiyonu. Hızlı şampiyon zaten. Şöyle taktiksel yeteneğimize bastığımızda çok güzel bir hızlanıyoruz. Fakat böyle %10'luk bir canımız gidiyor. Her bastığımızda. Ve çok hızlı doluyor. Devamlı devamlı böyle basa basa gidebiliyoruz hızlı hızlı.
Shield here. Level 3.
Gördüğünüz gibi. Canımız her bastığında azalıyor. Pasiften dolayı da kendini tamamlıyor sonrasında.
Ultimizi de gördünüz. Hani atlama rampası atıyor. Zıplama rampası. Gayet etkili bir ulti. Kaçarken, fight'a girerken, oraya vuruyor, uçarken işe yarıyor. Çok da hızlı doluyor ultisi. Gördünüz mü? Biri gidiyor.
Scanning the area.
Is attacking us.
Void aldı beni. İki mermim de bitik.
Go faster. Reloading.
Geliyor. Hayırdır birader? <laughs> Bu ne rush, bu ne özgüven. Tamam Void'u aldın da yani yeteneğe basıp kaçtım hızlıca yani. Void aldı bizi orada. İki merminin de silah, iki silahın da mermisi sıfırdı. Kaçmak en güzel seçenek de orada.
Charging up my shields.
Renk bug'ımız var. Çıkıp girmem gerekiyor bunun için. Bazı yerler pembe oldu. Arada çok nadiren yapıyor. Geldim. Nerede? Aşağıda. Ama sadece kafası gözüküyor ya.
Another one. Taking fire. Took out the whole village.
Okey.
They're not getting back up from that. Charging shields. Come on, come on. Say adios to an entire squad. Damn.
Octane'in artıları çok fazla. Eksisi var mı düşüneyim ama yok gibi sanki.
Ultimate ready to go.
Takımda da solda da her şekilde oynanır. Ultisi çok etkili. Kaçmak için, fight'a girmek için. Taktiksel yeteneği çok iyi. Çok kısa bekleme süresi var. Devamlı hızlanabiliyoruz. Pasifi biraz düşük kalıyor şampiyon ama gene de işe yarar. Yani ufak ufak canını yeniliyor kendisi. Fight'tan kaçarken filan ufak ufak canımızı yenileyebiliyoruz.
With a level 4 helmet, my abilities will charge almost as fast as me.
Bir şeye basmadan. Gerçekten atik. Hitbox'ı küçük.
The ring is close.
Kolay kolay mermi yemeyen. Seri bir şampiyon. Kesinlikle yeni başladıysanız kesinlikle tavsiye ederim.
Warning. Ring movement in progress.
Aha. Arka.
We're already in the ring. It's go time.
Senin kankan nerede? Senin bir tane Octane olması lazım yanında. Aa, şey Pathfinder pardon.
Package on high. Make it two.
Geri kaçtı. Niye geri kaçtı? Adam yanıma geldi ya ultiyle. Şey yeteneğiyle.
Ooh, that's got a kick.
Replicator being delivered.
Daha çok yardım ettin bana ya. Aha, kendi kaldırması var. Aa, okey.
That one down for the count.
GG. Güzel. Güzel güzel. Octane de güzeldi. Keyif aldım maçtan. Çok nadir oynarım Octane'i. Şampiyonu çok severim ama yani çok nadir oynarım. Benim daha işte main'im Pathfinder, Caustic, Bangalore. Bunlara pek fırsat kalmıyor. Ama gayet idealdi. 20 kill, 4500 hasar. Bu seride de Lifeline ve Octane'i sizlere tanıtmaya çalıştım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Başka bir Apex Mobile videosunda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.